Bonjour. Bu videoda hava durumuyla ilgili örnek cümleler göreceğiz. Öncelikle bugün hava nasıl diye nasıl sorduğumuzu bir hatırlayalım. Quel temps fait-il aujourd'hui? Bugün hava nasıl? Bu soruya cevap verirken kullandığımız cümle yapısına göre 3 farklı şekilde cevap verebiliriz. İlk yapımızdan başlarsak, il fait yapısını kullanırken yanına bir adverb getiriyoruz. Yani zarf. Yani hava nasıl diye sorulduğunda şu şekilde cevap verebiliriz. Il fait chaud. Hava sıcak. Yani hissiyattan bahsediyoruz. Il fait froid. Hava soğuk. Il fait beau. Hava güzel. Il fait mauvais. Hava kötü. İkinci cümle yapımıza baktığımızda il y a ve yanında nom yani isim kullanıyoruz. Il y a var demek. Yani burada il y a du soleil derken güneş var diyoruz. Yani havanın güneşli olduğundan bahsediyoruz. Yine aynı şekilde il y a du nuage, bulutlar var, hava bulutlu diyoruz. Il y a du vent, rüzgar var, hava rüzgarlı. Il y a de l'orage, fırtına var. Üçüncü yapımıza baktığımızda il yani İngilizce'deki it ve verb kullanıyoruz. Yani fiil kullanıyoruz. Il pleut. İngilizce üzerinden örnek vermek gerekirse aynen it is raining şeklinde çevirdiğimiz gibi. Il pleut, yağmur yağıyor. Il neige, kar yağıyor. Il grêle, dolu yağıyor. Il tonne, gök gürlüyor. Yani artık hava nasıl sorusuna 3 farklı şekilde o an hava nasılsa o şekilde cevap verebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. À bientôt.